Değerli yatırımcılar merhabalar. Bugün 23 Şubat 2017. Ben Soner Kaya. Hepinize hayırlı kazançlar diliyorum efendim. Evet, baktığımız zaman Şubat ayı FOMC tutanakları açıklandı dün ve Fed yetkilileri arasında görüş ayrılıklarının devam ettiği görüldü. Faiz arttırımı konusunda istekli görünen bir grup aslında mali teşviklerin yaratacağı belirsizlik ortamından da çekiniliyor. Dolayısıyla herkesin hem evet hem hayır dediği bir durum var değerli yatırımcılar kurul üyeleri arasında. Diğer yandan enflasyona yönelik tartışmalar devam ediyor. Yukarı bir potansiyel var. Evet, kamu harcamalarıyla da bunu pompalayacaklar. Ancak yine de faizlerin artırılması ve enflasyonist beklentilerin kontrolü adına halen kararsızlık var. Birkaç Fed yetkilisi işsizlik hedefine yönelik yüksek risk görmeye devam ediyor. Tabii ki %4.8'de dünyanın en düşük işsizliğinde risk görüyorlarsa <laughs> bizim Türkiye'deki riskleri hiç söylemeye gerek yok. Bu biraz evhamlılık diyebiliriz değerli yatırımcılar. Bunun altında bir işsizlik olması zaten mantıken çok da mümkün görünmemekte. Bunu söylemekte fayda var. Yine birkaç hafta önce Fed Başkanı Yellen açıklamalarından bir ton daha aşağı bir tablo vardı. Yani Şahin açıklamaları biraz geri çektiler ve açıklamalar sonrasında dolar değer kaybetti. Gelişmekte olan ülke kurları rahat nefes almaya devam ediyor. Bu süreçte Türk lirası 3.60'ın altına geriledi ve 3.56'ları gördü değerli yatırımcılar. Ancak sabah yollamış olduğumuz sinyalde de bir alım sinyali yollamıştım. Dolar Türk lirasında aslında 4 saatten evvel beklemiyordum gelmesini ama 1 saat içerisinde hedefleri buldu değerli yatırımcılar. Ekranda gördüğünüz üzere hatta tam hedefe oturmuş vaziyette şu anda sinyale göre ve başarılı oldu. Bu da orada bir gerçekten katı desteğin Türk lirasına engel olduğunu bize ispatlıyor değerli yatırımcılar. Yani 3.55-3.56 sularında çok önemli bir destek var. Bunun altına düşmesi biraz zor görünüyor. Alman tahvillerine olan talep artmaya devam etti. Burada da ben bir aslında DAX'ta düzeltme düşüşü beklerken tırmanmaya devam etti. Faizler ise baskı altında. Fransa'da Marine Le Pen sesleri yükselmeye devam ettikçe yatırımcılar güvenli liman olarak Almanya tahvillerine sığınıyor. Yani Almanya'dan medet umuyor Nazi aleyhtarları. Enteresan bir ironi yaşanmakta değerli yatırımcılar. Çünkü Marine Le Pen, tabi Nazi demek için biraz abartmak lazım ama ırkçı bir yönetici olacak. Bunu söylemleriyle zaten belli etti. Ve bundan dolayı Avrupa çekiniyor ve Almanya'da tahviller yukarı tırmanıyor değerli yatırımcılar güvenli liman olgusuyla. Almanya ve Amerika iki yılları arasında faiz fark gitgide açıldı 2 yıl içerisinde ve spreadin bir miktar daha zirve seviyelerini test ettiğini gördük.
Amerika Birleşik Devletleri'nde ikinci el konut satışları Ocak ayında 5.69 milyon olarak açıklandı. Beklentiler 5.55 milyondu. Yani arttı. Piyasa oyuncuları Amerika ekonomisinin gidişatına hem güveniyor hem de faizler daha fazla yükselmeden konut talebini öne çekmeye devam ediyor. Çünkü biliyorsunuz Amerika faizleri yükseltirse tabii ki konut kredilerinin faizleri de artacak. O nedenle hemen bunu alalım. Faizler biraz daha aşağıdayken değerlendirelim mantığıyla hareket ediliyor. 30 yıllık mortgage oranlarının ilerleyen vadelerde yükselme ihtimali fazla. Büyüme açısından olumlu görünümün devam ettiği net bir şekilde görülmekte değerli yatırımcılar. Bugün baktığımızda Almanya'dan gelecek büyüme rakamlarında gözler. Diğer yandan Amerika'dan gelecek haftalık işsizlik başvuruları çok önemli. Fed üyesi Lockhart'ın açıklaması dolar endeksinin performansını etkileyecek. Ve dolar TL'ye baktığımızda dün açıklanan Fed tutanaklarıyla birlikte paritede satış baskısının net bir şekilde hissedildiğini görürken son dönemde Merkez Bankası'nın uygulamış olduğu para politikalarına olumlu yanıt veren parite bu hareketleri bir süre daha devam ettirmeye çalıştı. Tutanakların içeriğine bakıldığında güvercin tutum vardı. Bundan da yararlandı Türk lirası diyebiliriz. Amerika bölgesinde işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacak. Aynı zamanda FOMC üyesi Dennis Lockhart gerçekleştireceği konuşmalar ile fiyatlamalara etki edecek değerli yatırımcılar. Teknik olarak değerlendirdiğimizde ise aşağı yönlü kanal içerisinde harekete devam ediyor kur. İvmenin devam etmesiyle birlikte ilk etap 3.55'i test edecekti ve etti ve burayı kıramayarak 3.54'ü gösteremedi bize. Ve bu seviyeden gelen toparlamayla birlikte 3.60'a bir hareket başladı diyebiliriz değerli yatırımcılar. 3.60'ın yine bir direnç noktası olduğunu unutmayalım. Oradan da satışlar gelebilir. Bu nedenle 3.55-3.60 aralığını iki durak gibi kullanabilir değerli Foreks yatırımcıları ve ikili opsiyoncular. Eğer bunu başaramayıp kırarsa 3.60'ı, o zaman 3.63.25, 3.65 ve 3.66.50 seviyeleri hızlıca bir şekilde gündeme gelebilir değerli yatırımcılar. Sterlin dolara baktığımızda yine İngiltere'den büyüme verisi ile başlangıç yapılmıştı dün. Çeyreklik bazda beklentilerin üzerinde bir performans gösterdi. Yıllık bazda sınıfta kaldı ve işe yaramadı. Şubat ayı FOMC toplantı tutanaklarıyla birlikte doların değer kaybıyla karşı karşıya gelmiştik ve bu pariteye yaradı. 1.24 seviyelerinden yükselişe geçen hareketlilik satış baskısını üzerinden atamıyor bir türlü. Teknik olarak toparlamanın yükselişe geçebilmesi, dönüşebilmesi için 1.25 seviyenin üzerinde uzunca bir süre kalması gerekiyor paritenin. Eğer bunu başarırsa 1.25.30, 1.25.60 aralığının açılmasıyla tekrardan 1.26'ları konuşmaya başlayacağız. Yani sert yükseliş hareketi için paritenin önünde kısa vadeli engeller var. Bu engellerin kırılması şart değerli yatırımcılar. Tabii bunun için de Amerika'dan gelecek işsizlik haklarından yararlanma başvuruları verisi önemli bir hareket unsurudur. Bunu lütfen not alınız. Biraz sonra zaten ekonomik takvimle ilgili size bir hatırlatma metni yapacağım. Euro dolara baktığımızda Euro üzerinde baskı var. Biliyorsunuz satıcılı bir başlangıç yapıyor ve FOMC tutanaklarıyla biraz açtı, kırdı bu baskıyı diyebiliriz. Metnin detayında faiz artırımına dair yapılan planda bir değişim olmadığı görüldü ve birkaç üyenin enflasyona dair aşağı yönde risk algısının bulunması dolar aleyhine fiyatlamaları beraberinde getirince bu euroya yaradı biraz. Ve tutanaklarla öne çıkan bir diğer algı ise mali teşviklerin enflasyonu ne derece ve ne zaman etkileyeceğine dair belirsizliklerin gündemde olduğuydu. Yani bu belirsizlikleri konuştukça Fed üyeleri, değerli yatırımcılar, Euro biraz nefes almaya devam ediyor. Ancak esas görüntü böyle değil. Yani bu konuşmaların amacı belki de buydu. Eğer bu konuşmalar olmasa, sadece rakamlar üzerinden hareket edecek olsak şu anda 1.040'ları görmüştük Euro'da, çok net söyleyelim. Piyasaların Trump politikasını gözü kapalı bir şekilde fiyatladığı günlerdeyiz ve hareketlilik var. Bu hareketliliği değerlendirmeniz lazım. Fed tarafından gelecek tabii ki haberler ve gelişmeler önemli. Ancak paritede şu anda gelen toparlanmayla birlikte 1.050-1.052 aralığına hızlıca uzaklaşıldı ve 1.060 seviyesine çevrildi gözler. Yükseliş buranın da üzerine çıkabilirse 1.065 bizim için önemli bir yer olacak değerli yatırımcılar. Tabii ki şu hareketin başlaması için öncelikle 1.055'i geçmemiz lazım ki şu an 1.054 sularındayız. Bunu çok çok üst üste söylüyorum ama çok önemli. Bazen düşük cümleler kurabiliyorum hızlı konuşmak adına. O nedenle sizleri yanıltmak veya şaşırtmak istemem değerli yatırımcılar. Evet, Brent petrole baktığımızda geride kalan günde OPEC eski başkanı ve Katar'ın enerji bakanı olan Al Sada'nın açıklamaları petrol fiyatlarında geri çekilmeyi beraberinde getirdi. Sada ne demişti? OPEC'in Mayıs ayında yapacağı toplantı üyelerin üretim kesintisi uzatma konusunda anlaşmaya varıp varmayacakları konusunda bir şey söylemek için çok erken olduğunu söylemişti. Adamcağız çok normal bir cümle kurmuştu ama bu cümle olumsuz yansıdı piyasalara. Çünkü neden? Petrolle ilgili pompa cümleleri duymaya alıştı petrol yatırımcısı. Hep güzel şeyler söylemek lazım. İşte kısıtlamalar daha da artacak, şunlar anlaşmaya yakın, bunlar evet demek üzere gibi yalanlarla petrol fiyatını ancak pompalayabilirler. Çünkü hali hazırda talep yok değerli yatırımcılar. Arza yönelik bir talep oranı eksikliği yaşanmakta. Bunu buradan söylemiş olalım. Evet, asıl odaklandıkları nokta petrol stokları ve petrol stoklarına da baktığımız zaman SADA bu toplantının ana noktasının küresel stoklar ve üretim kesintileri stoklarının son 5 yılın ortalamalarına çekip çekemediklerini görmek olduğunu söylemişti. Bugün Amerika tarafından ham petrol stokları açıklanacak.
Dikkat diyorum, tehlike diyorum. Neden diyorum? Ne zaman stoklar yüksek çıksa petrol fiyatı düşmesi gerekirken artıyor, manipüle ediyorlar piyasaları ve biz de bundan hem kazık yiyoruz hem de bizi dinleyenler bizim yüzümüzden kazık yiyor. Lütfen izlemeye alın. Öncelikle izlemeye alın. Ondan sonra eğer normal bir hareket görürseniz işleme girin. Peki hep böyle yapıyorlarsa biz de ters yapalım derseniz bu sefer de normal bir hareket geleceği tutar. Yine sizi terse yatırabilir. O nedenle böyle bir tabii ki öneride de bulunamıyorum ama denemek isteyenler kendi özgür iradeleriyle istediklerini yapabilirler. Ben uzak durmayı yeğliyorum değerli yatırımcılar. Bugün Amerika tarafında ham petrol stokları var dedik. Son 6 haftalık artış gösteren stokların bu hafta 3.47 milyon varil artması beklenmekte. Teknik olarak Brent petrol 56.45 direncinin altında fiyatlanırken direncin üzerinde kalınması durumunda 56.80-57.30 seviyeleri görülebilir. Geri çekilmelerde ise 56 desteğinin kırılması durumunda salınım hızlanacaktır ve bu noktada da 55.65-55.20 seviyelerini test edecektir kim? Brent petrol. Evet, sarı bela ise FOMC tutanaklarıyla birlikte faiz arttırımı için Mart ayının kesin bir şekilde işaret edilmemesiyle birlikte bilanço stratejinin önümüzdeki toplumda tartışılmaya başlanacağının belirtilmesiyle yine birlikte düşük cümleyle <laughs> birlikte dolar tarafında değer kaybının beraberinde getirdi. Dolardaki geri çekilmeyle altın yükseliş hareketini hakim kıldı. Bugün Amerika tarafından açıklanacak işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. FOMC üyesi Lockhart'ın konuşması altındaki hareketin artmasına sebep verebilir değerli yatırımcılar. Nasıl sebep verebilir? Ya yukarı ya aşağı ama nasıl olacak onu da anlatalım. Eğer Lockhart şahin tutumda bir konuşma sergilerse bu altını baskı altına alacaktır ve kar realizasyonları yani satış getirecektir. Yok eğer devam ederse ortadan konuşmaya ondan önceki üyeler gibi o zaman da altın 1260'a olan yolculuğunu sürdürecektir. Yavaş yavaş 1245 dolar direnci oldukça önemli. Bunun kırılmasıyla birlikte 1260'a merhaba diyebilecek altın değerli yatırımcılar. Eğer dediğimiz ikinci senaryo oluşursa yani şahin bir tutumda konuşmalar gerçekleşirse o zaman 1232 ve 1225 destekleri bizi bekliyor olacak altında değerli yatırımcılar. Evet, ne demiştik? Ekonomik takvimle ilgili bilgiler vereceğiz demiştik. Ve ekonomik takvimde bugün şunlar olacak ama öncelikle şunu söyleyeyim. Gece yarısı Amerikan Petrol Enstitüsü haftalık ham petrol stok tahmininde beklenti 3.300 milyon varilken eksi 0.88 884 milyon varil, yani 4 milyon varil yaklaşık eksi çıktığını söyleyelim ve bununla birlikte gelişen fiyatlamalar normalde artışla karşılanmalı, yani artışa göre hazırlanmalı ama bu net bir şey değil, bu bir beklenti değerli yatırımcılar ama böyle bekleniyor. Genelde bu beklenti pek yanılmıyor, onu da buradan hatırlatmış olalım. Ve Gelen güven endeksi Avrupa'dan, Almanya'dan 10.1 beklenirken 10 olarak negatif geldi, çok düşük bir şekilde, yani çok az bir farkla ve İngiltere'den gelecek olan veriler var, çok çok önemli değil, onları es geçeceğiz bugün. Ve işsizlik haklarından yararlanma 16.30'da Amerika'dan önemli veridir. Çok çok önemlidir. Fiyatlamalara direkt etki edecek. Lockharb'ın konuşması bundan 5 dakika sonra gelecek. 16.35, bu da önemlidir. Ham petrol stokları 19'da açıklanacak. Bu da önemlidir. Ve bunlardan mada FOMC üyesi Kaplan da 21'de konuşacak. Yine bu da çok çok önemlidir değerli yatırımcılar. Bunlarla birlikte hareket ederseniz çok yanlış işlemler açma olasılığınız görünmüyor, onu söyleyeyim. Genelde normal hareketler izleyeceğiz piyasada. Haberlerin doğrultusunda açacağınız işlemlerle ufak tefek paralar kazanmaya devam edebilirsiniz. Bugün yollamış olduğumuz sinyal vardı WhatsApp grubunda. WhatsApp grubuyla ilgili de gayet güzel teşekkürler alıyoruz. Geri dönüşler çok iyi. Biz de size teşekkür ediyoruz Profit Signals olarak. Dolar Türk Lirası'nda yaklaşık 3 saat evvel göndermiş olduğumuz ve iki tane aşağı yukarı hedef belirlemiş olduğumuz bir sinyaldi. İkisini de buldu, hedefleri buldu. Değerli yatırımcılar, yararlanıp da para kazananlara hayırlı olsun diyelim. Yararlanmayanlara da üzülmeyin diyoruz. Nasıl olsa devamı gelecektir. WhatsApp sinyalleriyle ilgili drsonerkaya@yandex.com'a telefon numaranızı, adınızı, mailinizi zaten yollamamıza gerek yok. Çünkü mailinizi yolladığınızda onu almış olacağız. Telefon numaranızı ve adınızı, soyadınızı lütfen gönderin. Ve WhatsApp numarasını da kendi listenize ekleyin ki birbirimizi görebilelim ve bizim mesajlarımızı size iletebilelim. Evet, dinlediğiniz ve izlediğiniz, desteklediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol ve hayırlı kazançlar diliyorum.